Evet çocuklar, bir de şimdi gün ve hafta ilişkisiyle ilgili bir etkinlik var. Güzel, zevkli. Ee, isteyen isterse bunu da e, defterine geçirebilir. Bu bir engel değil. Ee, ama buradan dinledim, anladım, yeter diyorsanız bu da sizin bileceğiniz iş. Şimdi burada bir Cemil'imiz var bizim. Cemil bir şeyler söylüyor gördüğünüz gibi, konuşma balonu demeyeyim de konuşma kutusu diyeyim artık. Ee, şimdi diyor ki cumartesi günleri iki saat basketbol oynuyorum diyor. Ertesi günde bir saat yüzme kursuna gidiyorum. Şimdi burada gün hafta ilişkisinden bahsediyoruz çocuklar. Bir hafta yedi gündür. beş günü hafta içi, iki günü hafta sonu demiştik. Günlerin sıralamasını iyi bilmeniz lazım bu tarz bir şey yapabilmeniz için. Yani karışık sayamayız haftanın günlerini. Cumartesi, salı, perşembe, çarşamba falan diye sayamazsın. Bunun bir sıralaması var. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Pazartesiden başlayarak sırayla sayacaksınız. O yüzden bu etkinlik bununla ilgili. Tekrar söylüyorum. E, cumartesi günleri iki saat basketbol oynuyorum diyor. Zaten soru içinde gizli. Bakınız cumartesi günleri iki saat basketbol. Şimdi burada diyor ki basketbol oynadığı gün. E hangi gün? E yani ne yapıyorsun? Geliyorsun. Hatta ben ok işaretleriyle karıştırmayayım. Yanına direkt yazayım. Yazmadan önce de sizin için bu etkinliği defterine yazmak isteyenler için şöyle bir fotoğraflayayım önce müsaadenizle. Evet, çektim. Çünkü şimdi karalayacağım. Basketbol oynadığı gün neymiş? Cumartesi. Yazdım yanına. Siz de deftere yazarken böyle yaparsınız. Yüzme kursuna gittiği gün diyor. Ne diyor şimdi burada? Ertesi günde bir saat yüzme kursuna gidiyorum. E, cumartesi basketbol oynuyor. Ertesi günde bir saat yüzme kursuna gidiyor. Cumartesiden sonra hangi gün geliyor çocuklar? İşte o günde yüzme kursuna gittiği gün oluyor. Okuyoruz. Pazartesi günü yirmi sayfa. Ertesi günde bir önceki günden dört sayfa fazla kitap okuyorum. Şimdi pazartesi günü yirmi sayfa kitap okuyorum dediğine göre yirmi sayfa kitap okuduğu gün hangi gün? Evet, pazartesi günü. Peki pazartesi günü yirmi sayfa okuyor. Ertesi günde bir önceki günden dört sayfa fazla kitap okuyor. Pazartesi yirmi sayfa okuyorsa dört sayfa fazlası yirmi dört sayfa eder. Peki yirmi dört sayfayı hangi gün okur çocuklar? Pazartesi yirmi okuyor. Diyor ki ertesi günde dört sayfa fazla okuyorum. Pazartesiden sonra gelen gün. Perşembe gününden önceki gün arkadaşlarımla parkta oynuyorum. Şimdi perşembeden önce hangi gün geliyorsa parkta oyun oynadığı gün oluyor. Alayım cevabını.
Evet, çarşamba günü parkta oynuyor. Parka gittiğim günün bir sonrasında da sinemaya gidiyor. Parka çarşamba gidiyorsa bir sonraki gün hangi gün çocuklar? Sinemaya gittiği günü bulalım. Evet. Perşembe. Okulun son günü gece yirmi üç sıfır sıfırda uyuyorum. Gece on birde uyuyormuş yani yirmi üçten on ikiyi çıkardığımızda. Okulun son günü hangi gün oluyor çocuklar? Hafta içi günlerin sonu. Ve burada yazmadığımız tek gün Cuma. Evet. Haftanın günlerinde Cemil'in yaptığı etkinlikleri bulduk. Buradaki çocuklar e, ne diyor? Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri tamamlayınız diyor. Şöyle alayım. Örnek vermiş yedi gün. yedi bölü yedi bir hafta. Yukarıda verdiklerini boşluklara mı yazacağız? Ben de anlamadım ama bakalım. on dört gün. on dört bölü yedi ne yapacak? on dördün içinde kaç tane yedi var? iki tane var. iki hafta. on dört gün iki hafta demek oluyor. yirmi bir gün kaç hafta bakalım aşağıda soruyor. yediye böleceğiz. yirmi bir bölü yedi üç hafta. yirmi sekiz gün var. yirmi sekiz bölü yedi. yediye bölersem kaç hafta olduğunu bulurum. yirmi sekiz bölü yedi dört hafta. Çok da anlamlı bir etkinlik değilmiş ama yapmış olduk <laughs> çocuklar. otuz beşi şu boşluğa yazıyorum. otuz beşte yedi kaç defa var? beş defa var. beş hafta otuz beş gün ediyormuş yani onu buluyoruz. kırk iki gün kaç hafta ediyor acaba? altı kere yedi kırk ikiden altı hafta. kırk dokuzu da yediye böldüğümde yedi kere yedi kırk dokuzdan yedi hafta diye bir süreç çıkıyor gördüğünüz gibi.